Londra'dan amcam geldi biliyorsunuz. O videoyu yüklüyorum şimdi şu anda. Kendisi misafirim, kahvaltı hazırlıyor. Abi günaydın.
Günaydın, ne haber?
Rahat uyudun mu?
Şahane uyudum, teşekkür ederim. Şahane bir şey yapıyoruz şimdi. Sucuklu ve soğanlı scrambled egg. Önce soğanı pembeleştiriyorsun. Onun üstüne sucuğu atıyorsun. Böyle güzel pişiriyorsun hafiften. 4 tane yumurta kırıyorsun. Biraz süt döküyorsun. Çırpıyorsun yumurtaları. Ondan sonra böyle döküyorsun. Ve pişirmeye bırakıyorsun. Nasıl geçiyor doğum günün? Memnun musun hayatından?
Hayatımda geçirdiğim en güzel doğum günü diyebilirim.
<laughs> Aslan yavrusu. Dünkü video muhteşem oldu. Çok hoşuma gitti vallahi.
Niye senin hoşuna gitti tam olarak?
Çünkü çok natürel yani, böyle film çeviriyormuş gibi değil. Hayattaki normal konuşmalarımızı videoya aldın sen. Çok da güzel bir şey çıktı ortaya. Şimdi bunu ikiye böleceğiz. Oturup bir güzel afiyetle yiyeceğiz. Ayran aldın mı?
Almadım.
Unuttun.
Unuttum. Ne?
Tabak.
Tabak burada.
Hey, have you seen her? Ah, she gone. She gone. I look through my window, whoa, and I see rain is falling.
Hemen sen geldin aklıma. Ne dedi? Müze girmişine güzel. Sen diyor hazırlıklı gitmişsin diyor. Vallahi hazırlıklı gitmedim dedim. Kafama göre aldım böyle bir şeyleri, giydim çıktım.
Gidecek miyiz Rahmi Koç'a?
İstiyorsan gidelim, sana bağlı. Ama geç oldu.
Kaç saat?
4 oldu saat abi.
Gidiyoruz.
6'da mı 6.30'da mı ne kapanıyor orası. Oraya sabahtan gideceksin. Çok büyük müze. Bir günde bitmez.
Bugün ne yapacağız?
4 oldu lan saatte. Ne yapacağız var? Takılıyoruz işte.
Yo.
Meyhaneye gitmeyecek miyiz?
Erken gidelim de güneşi batıralım orada.
Tamam o zaman erken gidelim.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hey, have you seen her?
Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Ah, she gone.
Rakı.
She gone. I look through my window, whoa, and I see rain is falling. Nobody knows what I'm feeling. Let me tell you, I miss the rainbow. I look around me and I'm feel down.
Happy birthday to
Let me tell you, my woman, she's gone. My woman, she's gone.